Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için pirinçli tavuk çorbası hazırladım. Çok da güzel oluyor. Malzemelerim hazır. Hemen tarifimin ayrıntılarına geçiyorum. Çorbam için tencereme yarım çay bardağı sıvı yağımı alıyorum. Yemeklik olarak doğramış olduğum bir tane soğan ilave edip güzelce soteliyorum. Rendelemiş olduğum bir tane havucu da ilave edip ikisini beraber güzelce soteliyorum. Havucun rengi çıkıncaya kadar soteleyelim. Soğanımız ve havucumuz güzelce sotelendikten sonra üzerine bir yemek kaşığı un ilave yapıyorum. Unla beraber de şöyle bir çeviriyorum. Un tenceremizin tabanına sarmaya başlayınca tam oldu demektir. Şimdi suyunu ilave ediyoruz. iki su bardağı soğuk su ilave ediyoruz. Unu açacağız. Güzelce karıştıralım. Unumuz açıldı. Şimdi tavuk suyunu ilave ediyoruz. Haşladığımız tavuğun suyunu şöyle beş su bardağı öncelikle ilave ettim. Şöyle yedi su bardağı su ilavesi yaptım. Şimdi o kapağını kapatıyorum ve suyun kaynamasını bekliyorum. Çorbamızın suyu kaynadı. Bir çay bardağı pirinci, yıkamış olduğum pirinci ilave edip karıştırıyorum. Pirinçlerimiz yumuşayıncaya kadar kaynatalım. Kaynayan çorbama şimdi tavuk etlerimi ilave ediyorum. Güzelce haşladım, tiftikledim. Şöyle bir karıştırıp yeniden pişmeye bırakıyorum. Tuzunu ilave ediyorum. Tuzunu tamamen damak zevkinize göre size bırakıyorum. Bir çay kaşığı pul biber ilave ediyorum. Yeniden karıştırıp beş dakika daha karıştırıp tekrar maydanozumuzu ilave edeceğiz. Son olarak çorbama yarım demet maydanoz ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıp servise hazırlıyorum.
Bir videonun daha sonuna geldik. Denemek isteyen herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın.